Kıbrıs Türk İşçi Sendikaları Federasyonu Türk-Sen birinci Genel Başkanı Necati Taşkın, Yön-Sen Genel Sekreteri Artemel Karal ve Kıbrıs Türk Kamu Görevlileri Sendikası Kamu-Sen Başkanı Erdoğan Sonsal, ölümlerinin otuz üçüncü yıl dönümlerinde kabirleri başında anıldı. otuz üç yıl önce Gazimağusa'daki sendikal bir toplantıya katılmak için seyahat ederken geçirdikleri trafik kazası sonucu yaşamını yitiren merhum sendikacılar için Lefkoşa Kabristanlığı'ndaki kabirleri başında anma töreni düzenlendi. Kabristanlıktaki törene Türk-Sen Genel Başkanı Arslan Bıçaklı, Kamu-Sen Genel Başkanı Mehmet Özkardaş, Kıbrıs Türk Elektrik Kurumu Çalışanları Sendikası El-Sen Başkanı Çağlayan Cesurer de katıldı. Törende bir dakikalık saygı duruşunun ardından Arslan Bıçaklı yaptığı konuşmada Taşkın, Karal ve Sonsal'ın çalışma hayatına iz bırakan arkadaşlar olduğunu söyledi.
otuz üç yıl önce Magosa'daki sendikal bir toplantıya katılmak üzere Magosa yolunda feci bir trafik kazası sonucunda hayatını kaybeden eski Genel Başkanımız Necati Taşkın, Kamu-Sen Başkanı Erdoğan Sonsal ve Yön-Sen Sekreteri Artemel Karal'ı rahmetle anıyoruz, saygıyla anıyoruz. Ruhları şad olsun, nur içinde yatsınlar. Bu vesileyle aynı kazada yaralanan iki tanesi hayattadır, onlara sağlık diliyorum. Diğer bir tanesine de Tanrı'dan rahmet diliyorum. Tabii sevgili dostlar, her yıl buraya geldiğimizde elbette ki çalışma hayatına uzun yıllar hizmet veren, çalışma hayatının içerisindeki yasalarda imzası olan, payı olan, katkısı olan insanlar adına bir şey söylerken çalışma hayatıyla ilgili de bir şey söylememiz lazımdır. Öncelikle Sayın Taşkın, Sayın Sonsal ve Sayın Karal çalışma hayatına iz bırakan arkadaşlarımızdırlar. Bunları burada laf olsun diye söylemiyorum. Bunları eğer geçmişi araştırırsa arkadaşlarımız görecekler ki gerek kamu görevlilerinde, gerekse devlet işleri toplu sözleşmesinde, gerekse çalışma hayatıyla ilgili diğer yasalarda emek veren, katkı koyan, iz bırakan arkadaşlarımızdır. Onlara huzurlarınızda bir kez daha çalışanlar adına teşekkür ederim.